Flimler Buzdağı'na hoş geldiniz efendim. İlk bahsedeceğimiz film aslında o kadar garip ve o kadar tüyler ürpertici bir film ki yani neden bu ilk başta diye sorgulamıyor değilim ve diğer filmleri de yani korkuyorum yani çünkü bu film cidden ürpertici ve burada olması beni birazcık şaşırttı. Film on dört yaşındaki iki kızın Megan ve Amy'nin hayatını anlatır. Megan okulda popüler birisi ancak evde ailesiyle sıkıntılar yaşamaktadır ve uyuşturucu bağımlılığı yaşamaktadır. Amy ise Megan'ın tam tersi, sosyalleşme problemleri olan daha içine kapanık biridir. İkili çocuklukta internetten tanışmış ve burada iletişim kurarlar. Ve Megan on dört yaşında daha reşit olmayan bir çocuk on yedi yaşındaki Josh adlı bir adamla tanışıyor. Ve bu da reşit değil. Bu da aynı şekilde beraber çıkıyorlar ve bununla tanıştıktan sonra, yani Josh isimli biriyle tanıştıktan sonra Megan bir anda ortadan kayboluyor. Ve Amy de bu ortadan kaybolma sürecini tamamen kendisi kendisi öğrenmeye çalışıyor. Ne olup ne bittiğini anlamaya çalışması falan filan. Ve daha sonra da aslında Megan kaybolmadan önce Josh'la ilişkileri birazcık sarsıntılı ve sıkıntılı geçtiği için bundan rahatsız ve arkadaşının kayboluşunun ardından da onu aramaya başlamıştır dediğim gibi. Peki Megan nasıl kayboldu diye soracak olursanız, Megan Josh ile buluşmaya gittikten sonra ortadan bir anda kayboluyor dediğim gibi. Amy, Megan'ın kayboluşunu araştırırken Josh'un gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Josh Megan'ı kaçırmış, işkence etmiş ve öldürmüştür. Amy de Josh tarafından esir alınır, yani bunu bulduğu zaman, ve benzer işkencelere maruz kalır. İşkence cidden işkence yani, şunlara bakar mısınız? Amy'yi o kadar fazla işkence eder ki neredeyse ölecek seviyeye geldiği zaman bu ikisini beraber bir varilin içine koyar ve bir ormana gömer ve film bunların kayıp ilanları verilmesiyle sona erer. Cidden çok sıkıntılı bir sonu ve gidişatı olan bir film. Ve gerçek hayattan esinlendiğini söylemem gerekmiyordur umarım. Yani Testere'yi biliyorsunuz aslında ama bu s-, film çok böyle uzatılabilecek bir film. O yüzden çok de-, özetin özetine gireceğim. Testere aslında bir psikolojik gerilim ve korku türüne odaklı bir filmdir. Bu iki arkadaş tarafından yapılmış ve bu film, yani filmler, seri, testerenin etrafında yapılır. Yani testereyi ele alır her konudan. Ve testerenin kurbanlarını ölümcül tuzaklara karşı tabi tutarak onların yaşama isteklerini ve ahlaki sınırlarını test eder testere. Ve testere doğrudan öldürmek yerine kurbanlarının hayatta kalma mücadeleleri aracılığıyla rehabilite olacaklarına inanır. Yani her açıdan bir sıkıntılı bir seri yani. Şimdi bu filmin felsefesini ele alacak olursak, Testere serisi yaşamın değerini anlamaları, görünüşte daha iyi insanlar olmaları için ölümcül oyunlar sunar. Testerenin motivasyonu insanları hayatlarını kaybetmeden önce gerçek anlamda yaşama isteklerini test etmektir. Seri, korku, gerilim unsurlarını sunarak adalet ve intikam, insan doğasını ve ahlaki seçimler üzerine düşünceleri ortaya koyar. Filmde dehşet bir derecede vahşet olmasını bırakın bir yana, yani gerçek diğer hayattan kesitler olsun veya başka şeyler olsun, cidden yani izlemediyseniz çok fazla değinmeyeyim.
Çok, çok iyi bir film ve underrated masterpiece. Şimdi bu film aslında beni çok ilgimi çekti ve çok iyiydi yani. Şimdi değinecek olursak Danny ailesi trajik bir kazada kaybettikten sonra büyük bir üzüntü içerisindedir ve arkadaşı Christian ile ilişkileri gergin. Christian ve arkadaşları İsveç kırsalında Harga adlı bir pagan köyde doksan yıldır düzenlenen geleneksel Midsommar Festivali'ne katılmak için yola çıkarlar. Başta bu yer yemyeşil, huzurlu görünse de köydeki pagan ritüelleri ve töreleri giderek karanlık ve korkutucu bir hal aldığı ortaya çıkar. Danny köy halkı tarafından özellikle kabul edilir ve Mayıs Kraliçesi olarak seçilir. Christian ve arkadaşları ritüele kurban olur. Film, Danny'nin yaşadıkları travmalardan kurtulup Christian'ın ise güç ve kontrolünü kaybedişini anlatır. Son törende Danny erkek arkadaşını kurban ederek kendi acılarını geride bırakır. Film, insanların sevdiklerini öldürerek kendilerini yeniden yaratmasının metaforunu işler. on numara beş yıldız film, izleyin oğlum. Bu filmi izlemezseniz beni çok üzersiniz, tamam mı? Film, emekli olmaya hazırlanan deneyimli dedektif William Somerset ile yeni göreve başlayan idealist dedektif David Mills'in yedi ölümcül günah temalı cinayetleriyle zincirleri çözmek için birlikte çalışmasını konu alır. Bu filmde katil olan John her cinayetini Hristiyanlıkta yedi ölümcül günah olan oburluk, açgözlülük, tembellik, şehvet, kibir, kıskançlık ve gazap üzerine kurar ve her kurbanını bu günahları simgeleyecek şekilde acımasızca öldürür. Dedektifler cinayetlerin ardından karmaşık planı çözmeye çalışırken John kendisini polis karakoluna teslim eder ve onları iki ve onları sonuna kalan iki günahın, kıskançlık ve gazabın kurbanlarını bulmaya götürür. Filmin sonunda John, Mills'in karısını öldürüp başını bir kutuyla teslim eder. Bu da Mills'in gazap ve günahını tetikler ve daha sonra da Mills katili öldürerek, yani John'u öldürerek katilin planını tamamlamış olur. Film, insan doğasının karanlık yönlerini, ahlaki çöküşünü, adalet arayışını ve karanlık ve gerilim dolu bir atmosferde işler. Evet, geldik vahşet dolu bir filmin içerisine. Yaşınız çok küçükse izlemenizi tavsiye etmiyorum. Ve bu bahsedeceğim film bin dokuz yüz yetmiş dört versiyonu, yukarıda yazdığı gibi. Yani bu filmin yeni çıkan iki bin on sekiz civarında diye hatırlıyorum. O filmi de var ama bu bahsedeceğim film çok düşük bütçeli ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapılan bir film olduğu için çok da takmanıza gerek yok. Ama dediğim gibi önemli bir film. Film beş gencin büyük babalarının mezarını ziyaret ettikten sonra çocukluk evlerine gitmek üzere Teksas kırsalında yaptıkları yolculukta insan eti yiyen ve vahşi yönlerde insanları katleden bir ailenin eline düşmelerini konu alır. Gençler yolda karşılaştıkları garip otostopçu ve benzin istasyonlarındaki tuhaf kişilerle karşılaştıktan sonra deri suratlı adlı maskeli katil ve ailesi tarafından tek tek avlanırlar. Film boyunca gençlerin yaşadığı kabus ve kaçış çabaları anlatılır. Filmin sonunda Sally korkunç evden kaçmayı başarır ve tırla kurtulur. Ancak deri suratlı yani katil olan kişi onu takip eder ve film burada biter. Dediğim gibi filmin düşük bütçesine rağmen dönemin siyasi ve toplumsal atmosferine göndermeler yapar. Gerçek olaylardan esinlendiğini söylemem gerekmiyordur diye umuyorum.
Deri suratlı karakteri yani slasher, yani bu katilin adı slasher ve katil türü temalı filmlerin temelini bu film oturtmuştur. Ve yayınlandığı dönemde birçok ülkede yasaklanmış şiddet sahneleri ve tartışmalarıyla beraber bu film şahlanmıştır diyebilirsiniz. Film bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda bin dokuz yüz seksenlere kadar Washington eyaletinde birçok cinayet işleyen zeki ve sapkın seri katil olan Jack'in hayatını ve cinayetlerini konu alır. Jack cinayetleri arasında bir kadının lastik tamiri bahaneyle kandırıp öldürmesi, obsesif kompulsif bozukluğu nedeniyle cinayet mahallerini defalarca temizlemesi, kız kardeşinin çocukluklarını öldürüp cesetleriyle oynayarak bir sanat eseri tırnak içerisinde yaratması ve sevgilisinin göğüslerini ne kesip bunları polis arabasına asması gibi vahşi olayları vardır bu filmin. Bu ne oğlum böyle? Film bir seri katilin psikolojisini, sanat ve şiddet arasındaki ilişkiyi karanlık ve rahatsız edici bir biçimde işler. Bu filmin yönetmeni bu film sayesinde eleştirilerin odağı olmuştur da diyebilirsiniz. Evet, bu film de aslında eski bir film. Yani göreceğiniz üzere bin dokuz yüz yetmiş yedi. Bu filmde Henry isimli bir adamın sanayi kasabasındaki karanlık ve endüstriyel bir ortamda yaşadığı psikolojik ve gerçeküstü deneyleri anlatır. Henry uzun süreli ilişkisi olan Mary'nin hamile olduğunu öğrenir ve onunla birlikte yaşadığı evde dünyaya gelen insana benzemeyen tuhaf, rahatsız edici bir bebeğe bakmak zorunda kalır. Mary bebeğin görünüşü ve sesinden nedeniyle evden kaçar ve Henry'yi ise böyle yalnız bırakır. Film Henry'nin baba olma korkusu, yalnızlık, korkular ve insanları doğasının karanlık yönleriyle doğan sembolik bir atmosferin içinde anlatmaya çalışır. Garip imgeler, boğucu atmosfer ve rahatsız edici seslerle beraber izleyicileri bir hayli tedirgin etmiş bir film. Bu film çok tedirgin edici, çok rahatsız edici. Lütfen yaşınız küçükse izlemeyin. Uyarısını geçiyorum. Wallace, yani ilginç kişilerin hikayelerini podcast ile anlatan birini, yani şu anki Testo Taylan gibi düşünebilirsiniz. Bir radyo programcısı ve kendini beğenmiş birisi. Kanada'nın Manitoba bölgesinde internet fenomeni olan Kill Bill Kid ile röportaj yapmak için gider. Ancak bu kişi intihar etmiş olur. Yani intihar etmiş olarak bulur. Yani bu kadar geldik boşa gitmesin diyerek başka birini ararken bir anda Howard diye adında tekerlekli sandalyede oturan eski denizcilikle uğraşan biriyle tanışır. Bu denizci der ki tamam sen benim evime gel biz röportaj yapalım. Daha sonra bu radyocu gider bunun evinde konuşur falan filan. Bu filmin adı aslında Mosk diye geçiyor. Yani de bir tane deniz hayvanı. Bu bahsettiğimiz röportajı yapan kişi aslında bu denizciyi böyle bir hayvan dönüştürmek için falan bunu uyuşturuyor. İlk öncelikle bacaklarını, dilini kesiyor ve daha sonra da bu daha önceden öldürdüğü bir tane söylediğim hayvanın adamın içine koyuyor ve daha sonra da bunu cidden bir böyle bir hayvan dönüştürüyor. Oğlum harbiden normal değil ve çok ürpertici yani. Ben <clears throat> adam akıllı Yani ben fragmanı izlerken bile korktum ben. Tedirgin oldum. Bu denizcinin kız arkadaşı ve arkadaşı Teddy onun kayboluşunun ardından Kanada'ya gelirler ve bu kaybolmayı araştırmaya başlarlar. Film bu denizcinin insanlıktan kopuşunu ve daha sonra da bu röportajcının sapkın takıntısını anlatırken bu röportajcı artık denizciyi öldürüyor bu haliyle ve daha sonra da taşınıyor başka bir yere ve bu öldürdükleri, yani bu denizci bunun ilki değil, yani bu ilk projesi değil. Bunun daha çok böyle başka başka insanları da öldürüp bunun gibi hayvanlara çevirdiği de var yani. Filmde bunu bize gösteriyor ve bu hayvanları, yani bu ölü insanları gösterdiği, yani hala sakladığı da biliniyor. Evet, geldik videonun en garip, en korkunç, en saçma salak, en malcı, en topal hazırlanmış, en saçma salak, en saçma salak, en salak, en mal, en tuhaf filmine. F- f- fragmanını izlerken konuşmayı unuttum arkadaşlar. Film Amerika'da geçen korkunç bir hikayeyi anlatır. İki Amerikalı kız ve Jap- bir tane Japon turistin arabaları bozulunca Almanya'nın tam ortasındaki ormanda mahsur kalırlar ve bir şekilde ilerleyerek bir tane eski doktor cerrah, ismini unuttuğum bir adamın evine giderler ve aynen Doktor Heiter'dı. Tıbbi deneyler yapmış sapkın bir bilim insanı arkadaşlar, tamam mı? Onları evlerine kaçırır, yani zaten evlerine kendi istekleriyle gidiyorlar ve daha sonra adam onları bodrumuna kaçırıyor ve insanı cerrahi olmak üzere anüsten ağza birbirine bağlayarak insan kırk ayak ismini verdiği bir yaratık oluşturmaya amaçlıyor. Kurbanlarını bu korkunç zincirin parçaları haline getirir. Yani bu amacını tamamlar. Böylece üç insanın sindirim sistemlerini birbirine bağlamış olur ve böylece film dehşet verici deneylerle kurbanlara yaşattığı korku ve çaresizliğiyle sona erer. Film rahatsız edici konusu ve grafik sahneleri nedeniyle dikkat çekmiş ve sinema, yani sinema tarihinde çok büyük bir eleştiri kaynağı olmuştur bu film. Ya söylemem gerekiyorsa bu buzdağını, bu videoyu yapmak neredeyse beni öldürdü. Konular olsun veya bu filmler olsun, cidden yani psikolojim bozuldu. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.